İÇİŞLERİ Bakanlığı trafik güvenliğini ve kamu düzenini tehlikeye atan cadde, sokak ve meydanlardaki hurda, atıl araçlar için harekete geçti. Bakanlık 81 il valiliğine genelge gönderdi.
İçişleri Bakanlığı trafik güvenliğini ve kamu düzenini tehlikeye atan cadde, sokak ve meydanlardaki hurda, atıl araçlar için 81 il valiliğine hurda, atıl araçların toplatılması konulu bir genelge gönderdi. Genelgede nüfus ve araç yoğunluğunun artmasına bağlı olarak park alanı ihtiyacının arttığı, bu durumun zaman zaman trafik güvenliğini, yoğunluğunu olumsuz etkilediği belirtildi. Genelgede cadde, sokak, meydan gibi kamunun ortak kullanım alanlarına ya da özel mülkiyete konu yerlere uzun süreli bırakılan, terk edilmiş, hurda, atıl, buluntu, hasara uğramış, kullanılamaz hale gelmiş araçların oluşturdukları görüntü ve çevre kirliliğinin yanı sıra patlama ve yanma riski de taşımaları nedeniyle kamu düzeni ve güvenliğini tehdit edici bir hal aldığı ifade edildi. 5393 sayılı Belediye Kanunu'nun 15. maddesi ve 5216 sayılı Büyükşehir Belediyesi Kanunu'nun 7. maddesi uyarınca belediye sınırları içerisinde belirlenmeyen hurda alanı varsa bir an evvel belirlenmesi sağlanacak. Söz konusu araçların niteliklerine göre hurda ya da terk edilmiş olma durumuna bağlı olarak belediyelerce belirlenen hurda depo alanları veya 7 emin otoparklarında muhafaza altına alınacak. Belirlenen hurda alanlarına kaldırılmayan araç trafikten men edilecek. 6 ay içinde teslim alınmayan buluntu ve trafikten men edilen araçlarsa satılacak.